Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün sizlerle faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video paylaşacağım. Umarım size şöyle şu kadarcık mini minnacık da olsa yararım dokunur. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bu video mezuna kalmakla ilgili olacak. O yüzden şimdi birazcık mezuna kalmak teriminden bahsedelim bilmeyenler için. Şöyle, mezuna kalmak üniversite sınavına tekrar hazırlanmak anlamına geliyor eğer özetleyecek olursam. Yani 12. sınıfta üniversite sınavına girip de istediğiniz sonucu elde edemediyseniz ya da kendinize tekrar bir şans tanımak istediyseniz tekrar hazırlanıyorsunuz ve buna mezuna kalmak deniliyor. İstediğiniz kadar mezuna kalabilirsiniz. Yani bu bir yıl olur, 2 yıl olur, 3 yıl olur. Size kalmış bir şey. Ben de bir yıl mezuna kaldım ve bunun sonucunda ODTÜ Çevre Mühendisliğini kazandım. Sonucumdan gayet memnunum. Size bu mezunluk sürecinde elde ettiğim tecrübelerden yola çıkarak 5 madde hazırladım. Şimdi o 5 maddeyi sizle paylaşacağım. O zaman videoya geçelim. Madde 1. Motivasyonunuzu asla kaybetmeyin. Bu sene sizi ayakta tutacak olan şey moral ve motivasyon. Motivasyonunuzu ne kadar yüksek tutarsanız, moralinizi ne kadar bozmazsanız, ne kadar pozitif olursanız bu size o kadar iyi bir şekilde yansıyacaktır. Şöyle, bu sene biraz böyle psikolojik açıdan, motivasyon açısından sıkıntılar çekebilirsiniz. Önemli olan bunların üstesinden bir şekilde gelebilmek. Yani o motivasyonunuzu kaybetmediğiniz sürece zaten üstesinden gelirsiniz. Atıyorum bir denemeye girmişsinizdir ve bu denemenin sonucu istediğiniz gibi gelmemiştir. Sakın bunun karşısında üzülmeyin, moralinizi bozmayın. Bu benim 12. sınıfta yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Sakın siz bu hatayı yapmayın. Ne olursa olsun motivasyonunuzu yüksek tutun. Hep
En
üst zirvede olmasına bakın ve o şekilde daha iyi sonuçlar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi geçelim ikinci maddeye. Madde 2. Plan programsız ilerlemeyin. Plan ve program yapmak gerçekten çok önemli. Çünkü önünüzde net bir şey oluyor ve ona göre ilerliyorsunuz. Kafanız rahat oluyor ve gerçekten her şey daha güzel oluyor. Düzen, disiplin, bunlar çok önemli şeyler. Özellikle evde çalışıyorsanız bunlar sizin için aşırı önemli şeyler. Plan, program yapın. İster günlük olsun, ister haftalık olsun, ister aylık olsun. Hiç fark etmez. Mutlaka önünüzde bir plan program olsun ve ona göre hareket edin. Ben plan program yapmanın çok artısını gördüm. Gerçekten güne planlı bir şekilde başlayınca o günüm daha verimli geçiyordu. O yüzden size de sonuna kadar plan ve program yapmayı öneriyorum.
Şimdi geçelim 3. maddemize. Nasıl olsa zamanım çok, daha bir sürü vaktim var diyerek salmayın ve yavaş hareket etmeyin. Sakın bu hataya düşmeyin. O zaman o kadar hızlı geçiyor ki gerçekten.
Bir bakmışsınız sınav haftası gelmiş.
O yüzden zamanınızı iyi değerlendirin ve sakın salmayın. Gelelim 4. maddeye. Geçen sene çok iyi biliyorum dediğiniz konuları bu sene es geçmeyin ya da üstünde az durmayın bu konuların. Çünkü o çok iyi bildiğini sandığınız konular var ya, onları belki de çok iyi bilmiyorsunuzdur. Yani belki de hala o konu hakkında bilmeniz gereken, öğrenmeniz gereken şeyler vardır. O yüzden bu hatayı yapmayın. Ne olursa olsun o konuyu çok iyi biliyor olsanız da, az iyi biliyor olsanız da o konuya tekrar çalışın, sıfırdan başlayın. Tabii ki önceden iyi biliyorsanız bu sizin için bir artı olacaktır. O konuyu daha çabuk kavramanıza neden olacaktır. Ama diyeceğim şu ki çok iyi biliyorum deyip de o konuyu es geçmeyin. Geçelim son maddemiz olan 5. maddeye. Bu maddede söylemek istediğim şey çok genel olacak. Geçen sene yaptığınız hataları bu sene tekrar yapmayın. Çünkü geçen sene zaten o hatalar yüzünden istediğiniz noktaya gelememişsiniz. Bu sene aynı hataları tekrarlarsanız yine istediğiniz sonuca ulaşamayabilirsiniz. O yüzden geçen seneki hatalarınızı, yanlışlarınızı güzel bir şekilde tespit edin ve bu hataları tekrar yapmamak üzere kendinize bir yol çizin, o şekilde ilerleyin. Benden bu kadar. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararım dokunmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.